Merhaba Ayaz Müzik takipçileri, ben Murat Erol. Kısa sap bağlama ileri seviye egzersizleri sizlerle birlikte bu videolarda paylaşmaya başlamış oluyoruz. 15 bölüm hazırladım sizler için. Bu 15 bölüm içerisinde ufkunuzu açacak, parmaklarınızı açacak, mızraplarınızı geliştirecek egzersizler yer alacak. Bu zamana kadar yayınladığım tüm türkü ve egzersizlerden çok farklı çalışmalar hazırladım ve sizlerle birlikte paylaşacağım. Sabırlı olup sırasıyla düzenli bir şekilde çalışırsanız zor olarak gördüğümüz, zor olarak bildiğimiz tüm türküleri çalmamız biraz daha basit olacaktır. Yayınladığım tüm egzersizlerin notaları videoların altındaki açıklama bölümlerine link olarak yerleştirildi. Notaları karşınıza alıp benimle birlikte takip ederek çalışırsanız daha düzenli bir çalışma olacağına inanıyorum. Notaların üzerinde yer alan ok işaretleri mızrap yönlerimizi tayin ediyor. Ok işaretlerinin üzerinde yer alan sayılar tel sayılarını, notaların altında yer alan sayılar ise parmak sayılarını belirtiyor. Akılda kalıcı olabilmesi için mutlaka notalara erişmenizi tavsiye ederim. Akort sistemimiz her zamanki olduğu gibi Do akort sistemidir. Kanalımız içerisinde bu akort sisteminin nasıl yapılacağına dair video paylaşmıştık. İzleyip akordunuzu o şekilde yapabilirsiniz. Bu bölümler 10 ila 15 dakika arasında değişecek. Her hafta 2 tane yayınlayacağım. Çünkü başka konulara da değineceğiz. Son olarak videoların sonunda beğendiğinizi göstermek için beğen butonuna tıklamayı ve bu eğitimlere katkıda bulunmak için paylaşmayı unutmayın. Hepinize de şimdiden teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. Kısa sap bağlama üst seviye egzersizler bölüm 3'teyiz. Diğer bölümler için üst taraftaki linki tıklamanız yeterli olacaktır. İsterseniz hemen egzersizimize başlayalım ama öncesinde parmak sayıları, mızrap vuruşları ve nota değerlerinin önemini de belirtelim arkadaşlar. Zaten sık sık video içerisinde dikkat etmeniz gereken yerleri üstüne basa basa söyleyeceğiz, vurgulayacağız arkadaşlar. Kolay gelsin, şimdiden iyi çalışmalar. İki bölümden oluşuyor egzersizimiz. 4 dörtlük bir egzersiz. 3 ve 4. parmağı ağırlık gösterecek bir egzersiz arkadaşlar. O yüzden dikkatli çalışmak, özenli çalışmak ve sürekli tekrar yapmak gerekiyor. Bunu söyleyelim. Aslında bütün hepsinde böyle olması gerekiyor her çalışmada. Şimdi ilk başta kısa bir bölüm alalım arkadaşlar. La do si do dediğimiz bölümü alalım. Şimdi la derken normal natürel la'mızdan başladık. Do derken orta tel do'ları kullanıyoruz. Çoğunlukla bu geliyor. Değişince söyleyeceğim. Serçe parmakla orta tel do geldi. La, do, si, do. Si olarak natürel olanı kullandım. 3 ve 4'ü geliştirip çalıştırabilmek için arkadaşlar. Çünkü elin en zayıf parmağı 3 ve 4'tür. Bunu da unutmayalım. La, do, si, do. Üst alt tezenelerle la, do, si, do. 1, 4, 3, 4. 1, 4, 3, 4.
Bunu bir sefer yapıyoruz. La, do, si, do dedikten sonra birinci parmak yardımıyla mi'ye geliyoruz. Mi, do, si, do diyoruz. Yani la ile başlayacağımız yerde ikincisinde mi ile başlıyoruz. La, do, si, do dedikten sonra mi, do, si, do. Burada çapraz mızraplar gelecek. Mi'yi aşağıya doğru vurduktan sonra arkadaşlar mi aşağıya doğru geliyor. Do orta tel do'yu alttan alıyoruz. Buna çok dikkat edelim. Üst, alt, üst, alt. Önemli olan yeri zaten kritik yeri burasıdır arkadaşlar. Mi, do, si, do. Üst, alt, üst, alt. Parmak değerleri yani sayıları yine aynı. 1, 4, 3, 4. La, do, si, do. Dikkat. Mi, do, si, do. 1, 4, 3, 4, 1, 4, 3, 4. Parmak sayılarını aynı kullandık. Mızraplar yine aynı. Üst alt. Sadece mi, do, si, do aldık ikinci dörtlüde. Ardından la, do, si, do'yu tekrar yapıyorum. Baştakinin aynısını. Üçüncü sefere geldiğimde üçüncü gruba. La, do, si, do. Tekrar aldım. Yani 3 grubu birleştirirsem la, do, si, do, dikkat, mi, do, si, do, la, do, si, do. Bakın üçüncü grupta tekrar la, do, si, do aldım. Şimdi sıra ikinci parmağa geldi. Nereye gidecek ikinci parmak? Dördüncü perde alt tel fa natürele gelecek. Şimdi mi, do, si, do demiştik ya, şimdi fa, do, si, do diyeceğiz ikinci parmakla. Yani fa yine üstten gelecek. Do orta tel alttan gelecek. Çapraz mızraplar çok önemlidir ve çok dikkatli bir şekilde çalışılması gerekir arkadaşlar. Gerekir. O yüzden dikkat edelim. Fa, do, si, do. Üst, alt, üst, alt mızraplarla. 2, 4, 3, 4, 2, 4, 3, 4. Şimdi arkadaşlar birinci bölümü bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bir toparlayalım. Önce bir not okuyalım. Sonra parmak sayısı okuyalım. Dikkat etmeniz gereken yerleri vurgulayalım. Başlıyoruz. La, do, si, do, mi, do, si, do, la, do, si, do, fa, do, si, do. Evet, şimdi parmak sayılarıyla gelelim. Orta tel do'dayız. Kesinlikle üst tel do şimdilik kullanmadık.
1, 4, 3, 4. Dikkat. 1, 4, 3, 4. 1, 4, 3, 4. Dikkat. 2, 4, 3, 4. 2 dediğimizde fa natürele geliyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. Şimdi ikinci bölüme geçtiğimizde baştaki dörtlünün bir grubun aynısı. Yani la, do, si, do tekrardan geliyor. Ardından da arkadaşlar mi, do, si, do değil de mi alıyoruz. Mi, do, si, mi. Tekrardan mi'ye dönmüş olduk. Mi, do, si, mi. Üst, alt, üst, alt mızraplarla orta tel do'ya dikkat ederek çapraz gelecek. Mi üstten gelecek. Alt, üst, alt. Bu şekilde geleceğiz. Mi, do, si, mi diyeceğiz buraya. Dikkat arkadaşlar. İkinci bölümün başında ne vardı? La, do, si, do, mi, do, si, do yok, mi. Do'dan hop mi'ye atladık. Do değil. Ardından arkadaşlar birazcık kafa karıştırıcı bir sonlandırma var, bir bölüm var. Oraya dikkat edelim. Önce toparlayayım. La, do, si, do, mi, do, si, mi. Yani 1, 4, 3, 4, 1, 4, 3, 1 olarak gelecek. Ardından yine serçe parmakla yine orta tel. Do, si, la. Bakın si natürelden şaşmadım. Do, si, la. Birinci perde sol diyez daha önceki egzersizlerde işlemiş olmamız gerekiyor. Birinci perde normalde literatürde bağlamada la bemoldür burada. Ama biz bunu çeviriyoruz sol diyeze egzersizin karakterine göre. Do, si bemol, si natürel, la natürel. Sol diyez birinci parmakla geri kaçıyoruz. Üçüncü parmak, üçüncü perdeden geldim. Hop birinci perdeye orta teldeyim. Do, si, la, sol diyeceğim. Do, si, la, sol. Evet. Şimdi arkadaşlar 3 grubu birleştiriyorum. Dikkatlice izleyin. Son bölüm daha karışık. La, do, si, do, mi, do, si, mi. Dikkat. Do, si, la, sol diyez. Geriye doğru birinci parmakla. La, do, si, do, mi, do, si, mi, do, si, la, sol diyez. Ardından do, si, la, sol geliyor. Bakın do, si, la, sol yaptınız ya, sol diyezde bittiniz. Bu do, si, la, sol kalıbının aynısı geliyor. Aynı perdeler. Ama şöyle yapmıyoruz. Do, si, la, sol, do, si, la, sol.
demiyoruz arkadaşlar. Şimdi birincisinde buradan yaptık ya. Do, si, la, sol dedikten sonra pozisyon burada, hiç kendimizi yormayacağız. Tekrardan serçe parmakla buraya gitme gereğinde bulunmayacağız. Kısa yolu var bunun. Nasıl var? Birincisini buradan yaptık. Do, si, la, sol diyez dediniz ya, bakın. Zaten üçüncü parmak hemen burada. Üst tel do'nun hizasında duruyor bakın. Üst tele şimdi görev verdik. Dördüncü perdeye do dedik. Bir önceki de zaten si natürel. Şu altıncı perdede kullandığınız si natürelin aynısı. Do, si. Bakın onu da baş parmakla aldım. Yine aynı. Şurada yaptığım 4, 3 ile bunu 3, 5 ile yapıyorum. Gördünüz mü? Do, si, do, si, la dediğimde de ikinci parmağım üçüncü perde normal la'ya basacak. Bakın dördüncü perde 3 ile, üçüncü perde 5 ile, üçüncü perde la, 2 ile, solde bakın yine birinci parmakla. Hangi soldü? Sol diyezdi. Buna dikkat edeceğiz. Do, si, la, sol. Bakın do, si, la, sol, do, si, la, sol. Kalıbı bu. 4, 3, 1, 1, 3, 5, 2, 1, 3, 5, 2, 1. Do, si, la, sol, do, si, la, sol. Olay bu. La, do, si, do, mi, do, si, do, la, do, si, do, fa, do, si, do, la, do, si, do, mi, do, si, mi, do, si, la, sol, do, si, la, sol. Şimdi komplesini bir toparlayalım arkadaşlar. Çok güzel bir egzersiz. Melodi tadında yani ufkunuzu açacak egzersiz. Şimdi gelelim bakalım baştan ayağa. La, do, si, do, mi, do, si, do, la, do, si, do, fa, do, si, do, la, do, si, do, mi, do, si, mi, do, si, la, sol. Dikkat. Do, si, la. Bir daha alıyorum. 1, 4, 3, 4, 1, 4, 3, 4, 1, 4, 3, 4, 2, 4, 3, 4, 1, 4, 3, 4. Ardından 1, 4, 3, 1. Birincisi bu bölüm kritik. Mi, do, si, mi dediğimiz yer. Bir de do, si, la, sol diyez. Burası kritik. Do, si, la, sol. Son bir kez çalayım. Öyle bitirelim. La, do, si, do, mi, do, si, do, la, do, si, do, fa, do, si, do, la, do, si, do, mi, do, si, mi, do, si, la, sol, do, si, la, sol.
Evet arkadaşlar, oluşumu bu şekilde. Umarım bu da sizin için faydalı bir egzersiz olur arkadaşlar. Bunlar sizin dediğimiz gibi ufkunuzu genişletici, açıcı egzersizler. Hepinize başarılar, kolay gelsin. Ayaz Müziği takipte kalın.